Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Oklava, merdane kullanmadan çok pratik yapabileceğimiz harika bir börek tarifim var. Şöyle bir bağlam ıspanağım var ama kilosunu tarttırmadım. Belki yarım kilodur, yedi yüz elli gramdır. Ve ön aşama olarak işte baş kısımlarını kesip birkaç defa yıkayıp sirkeli suda yarım saat kadar bekletiyorum. Sonrasında tabii ki tekrardan durulamalar yapıp defalarca yıkayıp e, suyunu da sıkıp gördüğünüz gibi çok büyük olmadan, çok aşırı derecede ince de olmadan doğrama işlemi yapıyorum. üç adet kuru soğanım var. Küçük küçük soğanlarım. Sizler bir adet büyük e, kuru soğan kullanabilirsiniz. Normal yemeklik yapar gibi kuru soğanı da doğruyorum. Ve doğramış olduğum kuru soğanları şöyle tahmini zeytinyağı dökerekten kavurma işlemi yapıyorum. Soğanlar cansız hale geldikten sonra kırmızı toz biber, tuz, karabiber koyup karıştırıyorum. Ve e, doğramış olduğumuz ıspanakların üzerine soğanlı karışımı döküyorum. Ispanakları kavurmuyoruz. Sıcak sıcak soğanları döktüğümüz için biraz yumuşama oluyor ıspanaklarda. Güzelce karıştırdıktan sonra lor peynirini de şöyle tahmini bir paket almıştım ama tabii ki hepsini koymuyorum. Tahmini şöyle çeyrek paketini koydum. Sizler de göz tahmini olarak koyabilirsiniz. Güzelce karıştırdım, onu da kenara aldım. Ve hamurumuzun hazırlamak için, ara katlarını yağlamak için tereyağı kullanıyorum. Ve hamuru da hazırlıyorum. iki su bardağı ılık suyu, mayayı, maya da bir tatlı kaşığı civarı, hepsi değil yani bir paketin hepsi değil, koyuyorum. Bir su bardağı da unu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzu koyuyorum. İkinci su bardağı, üçüncü su bardağı unu da koydum. Dördüncüyü de koyuyorum. Ve beşinciyi. Hamuru şöyle bir yoğurmak istedim. Ne kadar katı veya ne kadar cıvık. Hamuru toparladım. Sizlerin unun kalitesine göre çok daha fazla veya daha az un gidecektir. Çok taş gibi değil ama cıvık da olmayan bir hamur elde ettim. Sizler bir tık daha hafif cıvıksı olacak şekilde yapabilirsiniz. Hamuru dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben şöyle ortadan ikiye kesip ve kesmiş olduğum parçaları da yine e, bu şekilde kesip sizler göz tahmini olarak büyük küçük dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Kestikten sonra bezeleme işlemi yapıyorum. Hamur zaten kesinlikle tahtaya yapışmıyor.
Rahat bir şekilde bezeleme işlemi yaptıktan sonra artık hamurumu açmaya başlayacağım. Kesinlikle oklava merdane kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi elim ile açıyorum. Pasta tabağından küçük olacak şekilde açıyorum. Dilerseniz pasta tabağı kadar da açabilirsiniz. Açmış olduğum hamurları şöyle geriye kalan tereyağı da hepsini döküyorum. Üzerini streç film ile kaplıyorum. Yarım saat kadar dolapta dinlendiriyorum. Daha rahat açılabilmesi için. Dinlenmiş olan hamuru artık elim ile açmaya başlıyorum. Ben e, tahtadan hiç kaldırmadan bu şekilde bir açma işlemi yaptım. Yırtılmalar bu yüzden biraz fazla oldu ama hiç sorun değil. Kesinlikle sorun etmeyin. E, zaten en son pişme aşamasında göreceksiniz. Bittikten sonra kesinlikle yırtığı asla görünmüyor. Sanki oklava veya merdane kullanmışız gibi, e, o şekilde açmışız gibi çok düz, düzgün, hizalı bir şekilde oluyor böreklerimiz. İkiye katladım, gördüğünüz gibi açabildiğiniz kadar açın. Sonrasında da iç harcını, ıspanaklı, soğanlı iç harcını koyuyorum. Rulo yapıyorum. Ve bu şekilde gül böreğimizi hazırlamış oluyoruz. Kıvırıyorum. Tekrardan ikinci defa aynı işlemleri yapıyorum. Tepsideki fazla yağları zemine sürüyorum. Ve yine üst kısımlarına da e, tepsideki yağları sürüyorum. Daha rahat açılabilmesi için. Bu şekilde ben hiç tahtadan kaldırmadan dediğim gibi o şekilde açtım. Yırtılmalar biraz fazla oldu. Sizler tahtadan kaldıraraktan da e, asılmalar yaparaktan, dikkatli bir şekilde asılaraktan da hamurunuzu açabilirsiniz. Açmış olduğum hamuru ikiye katladım. Kenarına iç harç koydum. Rulo yapıyorum. Bakın bu şekilde zaten hiç yırtıkları görünmüyor. Ve özellikle zaten en son halini göreceksiniz. Ve de kıvırıyoruz. Tüm hamurlarımı hazırladıktan sonra bir adet yumurta sarısının üzerine tahmini bir yemek kaşığı ayçiçek yağı koyuyorum. Karıştırıyorum ve hazırlamış olduğum böreklerin üzerine sürüyorum.
Fırınımı da önceden ısıttım. Isınmış olan fırına gönderiyorum. Üzerine susam, çörek otu herhangi bir şey serpiştirmiyorum. Dilerseniz sizler serpiştirebilirsiniz. Patatesli vesaire yaptığım zaman ben o zaman e, serpiştiriyorum. Daha çok yakıştığını düşünüyorum. Ve ikinci tepsimde gördüğünüz gibi bir tanesi tabii ki çok yırtıldığı için artık içindeki ıspanaklar görünüyordu. Ama dediğim gibi hiç sorun değil. Hiç sorun etmeyin. Zaten e, piştikten sonra çok aşırı, bakın bu şekilde çok aşırı derecede belli olmuyor. Zaten hemen hemen hepsi gayet güzel görüntüde. Sadece bir adet, bir tanesi ıspanakları biraz taşmış vaziyetteydi. Kızgın sıcaklığı geçtikten sonra sizlere şöyle çıtırtısını da dinleteyim. Servis tabağına aldım. Çıtır çıtır çok güzel. Bakın bu şekilde pul pul dökülüyor. Görüyorsunuz zaten. Bakın. İçi yumuşak, dışı çıtır. Çok güzel, çok lezzetli. Şöyle iç kısımlarına size bir tanesini parçalayaraktan göstereyim. Ispanaklı da gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle çocuklarınız ıspanak sevmiyorsa bu şekilde yapabilirsiniz, yedirebilirsiniz. Kahvaltıda veya ara öğünlerde veya okul çantasına koyabilirsiniz. Videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu beğendiyseniz sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Değerli görüşlerinizi yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Sizden ricam videoyu izlerken lütfen like atalım emeğe saygı için. Şu ana kadar abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.